Kıymetli kardeşlerim, hepimizin itiraf edeceği bir hakikat var ki bu dini en iyi anlayan, en iyi kavrayan, en iyi yaşayan ve en iyi anlatan iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir gün bir olay üzerine, ki biraz sonra o olayın detaylarını kısmen sizle aktarmaya çalışacağım. Şöyle bir söz söylüyor. İleride şu şahsa benzer şahıslar ortaya çıkacaklar. Onların başları Kur'an'dan kalkmayacak, Kur'an okuyacaklar, ibadet edecekler, namaz kılacaklar, oruç tutacaklar. Ama o okudukları Kur'an boğazlarından aşağıya gitmeyecek ve onlar okun yaydan çıktığı gibi bu dinden çıkacaklar. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği bu dehşet bir ifade, yani gerçekten üzerinde durarak düşündüğümüzde insanın böyle tüylerini diken diken eden bir ifade ve ödünü koparan bir ifade. Ama orada kullandığı bir ifade, yani o iman boğazlarından aşağıya gitmeyecek diye ifadelendirmesinin üzerinden biz bir kavram elde edebiliriz. O da nedir biliyor musunuz? Demek ki bazıları sadece gırtlak Müslümanı olacaklar. Gırtlaklardan öteye gitmeyecek, boğazdan aşağı inmeyecek. Bu ne demek biliyor musunuz? Din konuşacaklar ama dini yaşamayacaklar. Ağızlarından Allah'ı, kitabı, peygamberi, Kur'an'ı, işte İslam'a ait değerleri düşürmeyecekler. Ama hayatlarında onlara ait işaretler olmayacak. Peygamber aleyhissalatü vesselam bu hakikati bizim nazarlarımıza verince işte biraz tefekkür etmemiz gerekecek. O tefekkürün en önemli boyutunda da biz neyi elde edeceğiz biliyor musunuz? Dini güya dindarmış gibi insanlara lanse ederek yaşayacaklar ama din onların hayatında dar olacak. Yani belli alanlara sıkışacak. Çünkü dinle hayat arasındaki bağı koparacaklar. Biraz dine ait bazı şeyleri yaptıkları için ahlak olmasa da olur, ahlaka ait bazı şeyleri hayatımızda yaşamasak da olur gibi bir anlayışın içerisinde olacaklar. Aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği o bilgiler çerçevesinde biz bunları elde edebiliyoruz. Peki olay neydi ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir söz söyledi? Cirane'de Huneyn gazvesinin arkasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ganimetleri işte biraz pay ediyor. Pay ederken de müellefe-i kulüp denilen, yani kalpleri İslam'a ısınsın diye Mekke'nin daha o gün halen yeni Müslüman olmuş, imanını ikrar etmiş ama imanı tam olarak kalbine yerleşmemiş nice insanlara biraz fazlaca paylar veriyor ki yüreklerindeki o perdeler aralansın, gözleri gönüllerinde oluşan o ön yargılar giderilsin, bir şekliyle imanla buluşsunlar. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bazılarına vererek onları imanla aralarındaki o mesafeleri kaldırmaları adına adımlar atıyor. Tabi sahabenin birçokları Efendimizin bu manadaki adımlarını anlıyor. Anlamayanlar da var. Anlamayanlardan bir tanesidir işte Beni Temim kabilesinden Zulhuveysira isimli şahıs. O şahıs Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin arkasına geçiyor. Cübbesini Efendimizin çekerek adil ol Muhammed diyerek Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme böyle bir karşılık veriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dönüyor, cübbesinden dolayı o şeyinde boynumda iz bile oluşmuştur. Sen bana mı diyorsun bu sözü? Ben adil olmasam yeryüzünde adaleti ikame edecek, adaleti hakim kılacak kim olabilir ki? Benim gibi bir insana mı bunu söylüyorsun diyerek aleyhissalatü vesselam Efendimiz orada aslında bir yönüyle o sözden ne kadar incindiğini de ortaya koyuyor. Ama adam bedevi bir adam, adam farklı bir halde, adam gerçekten başka bir şekilde bu dini anlayan, algılayan birisi. Onun için o ölçüleri sarsan, sınırları zorlayan tavırları tekrar ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam'a karşı farklı şeyler söylüyor. O anda Hazreti Ömer'in gadabına da şahit oluyoruz. Hazreti Ömer her zamanki gibi bırak beni ya Resulallah diyor ama Efendimiz bırakmıyor. Zulhuveysira çıkıp gidiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun arkasından bakarak biraz önce söylediğim sözü söylüyor. Bu adam gibi bazıları zuhur edecek diyor ve o adamların nasıl gırtlak Müslümanı olduklarını, boğazlarından imanın İslam'ın geçmeyeceğini, din konuşacaklarını, ahlak konuşacaklarını, adalet konuşacaklarını bazen ama hiçbir zaman o söylenenlerle kendi hayatları arasında irtibat kurmayacaklarını ortaya koyuyor ve aslında bizim önümüze bir tip oluşturuyor, bir model oluşturuyor. O Zülhuveysira aslında tarihte yaşamış, geçmiş, gitmiş bir şahıs değil sadece, onun gibi bir zihniyetin kıyamete kadar devam edeceğinin aslında işaretini yapıyor. Şimdi benim güzel kardeşlerim, Allah aşkına bugünün dünyasına gelsek, bugün de dini çokça konuşan, hatta çiğneyen, hiç dilinden düşürmeyen, dindarlık meselesi olduğu zaman ağızlarından bu manada hiçbir şeyi düşürmeyen, konuştuğu zaman dışarıdan bir insan o ne dindar adam, ne güzel adam diye ifade edebileceği şekilde bir izlenim bırakan ama ufacık bir menfaatine dokunduğu zaman peygamberin adaletini bile sorgulayabilecek insanlar Allah aşkına bugün içimizde var mı yok mu?
Dindarlığı sadece menfaatine dokunmayana kadar anlayabilecek insanlar var mı yok mu? Kur'an'ı, İslam'ı, İslam'ın değerlerini çokça söyleyip hayatla o değerler arasında bağ kuranlar var mı yok mu? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bunun var olacağını işte nazarlarımıza veriyor. Siz onlardan olmayın diyor. Gırtlak Müslümanı olmayın. Boğazlarınızdan geçirmediğiniz hiçbir şeyi bu manada dillendirip durmayın. Hayatla İslam arasını, İslam'la ahlak arasını, İslam'la adalet arasını ayırmayın. Eğer bunları yaparsanız siz aslında İslam'ı sadece konuşan, çiğneyen, dillendiren, slogan atan, hamaset üreten ama onun hayata verdiği etkileri tam anlamıyla ortaya koymayan, yani hadisteki ifadesiyle konuşup boğazlarında bırakan, boğazlarından aşağıya indirmeyen sadece söz insanları olursunuz. O söz insanı olmak da size hiçbir şey kazandırtmaz. Dolayısıyla biz Cirane'de ortaya çıkan bu hadise ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin o hadise üzerine söylediği bu ciddi uyarıyı, bu nebevi uyarıyı çok önemli bir biçimde algılamamız gerekiyor. Kimseyi biz Zülhuveysira diye ilan etmeye hakkımız yok ama en azından biz böyle bir tehlikeyle baş başa mıyız? Acaba ben sadece İslam'ı konuşan birisi miyim? İslam benim hayatımda konuştuğum oranda var mı? Konuştuklarımı hayatım destekliyor mu? Hayatım bu noktada bazı şeyleri ortaya koyuyor mu diye ciddi bir muhasebe yapmak durumundayım. Eğer böyle olmazsa Allah korusun Cirane'de yankılanan o nebevi uyarının muhatabı olurum. O sözün muhatabı olmak da Allah Resulü'nün arkasından söylediği o söz, okun yaydan çıktığı gibi bu dinden çıkarlar diyerek çok tehlikeli bir noktaya doğru meselenin vardığını anlarım. O zaman da kendime başka bir yol bulmaya çalışırım Allah muhafaza. Yol Allah Resulü'nün yoludur. Uyarı onun uyarısıdır. Söylediği her şeyde isabet kaydettiği gibi bu sözde de en güzel bir biçimde isabet kaydederek bize bazı şeyleri vermektedir. İnşallah duyan ve duydukları o hakikatlere uyan, hayatını uyduran, hayatını ona göre şekillendirenlerden oluruz da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin o adam gibi dediklerinden olmayız. O adam gibi dedikleri ve işaret ettiği insanlardan da uzak dururuz. Allah hepimizi o çizgiyi doğru dürüst anlayan ve oradaki uyarıları üzerine alıp gereğini yerine getirenlerden eylesin.